Selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz. Havas ilmi derslerinin 5. videosuyla karşınızdayız. Biliyorsunuz havas ilmi serisine başladık. Bu serinin bundan sonraki videolarından daha hızlı ve anında haberdar olabilmek için ve yine kanalımıza destek olmak için lütfen kanalımıza abone olunuz. Zil sesini işaretleyerek aktif ediniz. Yani bildirimleri de aktif ediniz. Tabii ki videomuzu beğenip kendi sosyal mecralarınızda paylaşarak destek olursanız da yine seviniriz. Arkadaşlar havas ilminin genel bilgilerini diğer videolarımızda verdik. Tabii vermeye de devam edeceğiz. Bu videomuzda havas ilmi ile uygulanan geri getirme, sevgiliyi geri getirme büyüsü, çevirgel büyüsü adı verilen bir büyü var biliyorsunuz. Pek çok büyüler var. Büyüler İslam'a uygun uygulamalar değil. Zaman zaman kişiler büyüye benzeterek belli ritüelleri uyguluyorlar. Tabi büyü olması için farklı şartlarda yerine getirmesi gerekiyor. Öncelikle büyü, haram olan büyü, İslam'a uygun olmayan uygulamalar ile insanın iradesine müdahale etme durumudur. Ve arada kul hakkı olmayacak. Böyle bir durumda siz müdahale ederseniz, yani bir kişi sizi sevmiyor ama siz ona kendinize bağlamak için büyü yapıyorsunuz. Tabii ki büyük bir haramdır, büyük bir günahtır. İslam'da temel unsur olan kısas uygulanarak eğer bir kişi sizin duygularınızla oynamış ise, size evlenme vaadi vermiş ise ama bu vaadinde durmamış ise, sizin tabii onun sözünde durmasını sağlamak için uygulayabileceğiniz, yapabileceğiniz havas ilmine uygun dualar var. Ve bu dualar içerisinde de yine kalbi dualar gibi fiili olan dualar, ritüeller var. Siz bu uygulamaları eğer karşınızdaki kişide kul hakkınız var ise, yani sizin ona karşı sadece birebir bir ilgi değil, kul hakkı denilen durum var ise, geri getirme uygulaması, çevirgel uygulaması adı verilen uygulamalar farklı yöntemlerle de yapılabilir arkadaşlar. Büyüye girmeye gerek yok. Helal dairesi geniştir. Havas ilminde ve yapılan uygulamalar ile kişiler üzerinde hakkınız var ise ayna uygulaması yapılabilir. Yani birisi size büyü yapıyor. O büyünün geri kendisine dönmesi için ayna uygulaması yapılabilir.
Muhabbet celbi uygulaması üzerinde hak sahibi olduğunuz, dinen hak sahibi olduğunuz kişilerde size karşı muhabbetinin oluşması için veya aslında oluşması demeyelim de oluşmuş bir muhabbetin bir sebeple körelmesi sonucunda o körelmeyi ortadan kaldırmak adına bazı uygulamalar yapılabilir. Tabi burada çok dikkatli olmak gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle ve öncelikle İslam'a uygun hareket etmek esastır. Sizin hakkınızda hayırlı olup olmadığını bilmediğiniz bir konuda ısrarcı olmanız dinen de zaten uygun değil biliyorsunuz. Eğer bir kişi, yine konuyu çok uzatmayalım, konumuzun içerisine girelim. Eğer bir kişi sizi gerçekten seviyor ise ama bir sebeple sizden soğumuş ise, ayrılmış ise bu durumda size karşı büyü yapılmış olduğu varsayımında bulunulabilir. Eğer bu durum bir sebebi olmadan, bilinen bir sebebi olmadan gerçekleşmiş ise. Bu durumda tabii ki önceliğiniz o büyünün bozdurulmasıdır arkadaşlar. O büyü bozdurulma işlemleri bizim gibi metafizik uzmanları tarafından gerçekleştirilebilir. Metafizik uzmanı olmadan, bioenerji uzmanı olmadan bu işlemleri yapmak zordur. Zira büyülerin etki mekanizması cinler iledir. Cinleri nötrlemeyi, cinleri kovmayı bilmeyen bir kişinin büyü bozma işlemini gerçekleştirmesi zordur. Büyü bozma işlemlerine de diğer videolarımızda süreç içerisinde gireceğiz inşallah. Tabii siz bu konuda bizi yönlendirmek için önceliğiniz hangi konular? Daha hızlı olarak hangi konulara değinelim? Hangi konulara daha uzun yer verelim? Bu konudaki görüşlerinizi de yorum kısmından belirterek bizleri yönlendirebilirsiniz. Bu şekilde biz sizin ihtiyacınız olan konulara daha yoğun bir şekilde girmiş oluruz arkadaşlar. Şimdi büyüyü bozdurmak için dediğim gibi uygulamanızı yaptınız.
Havas ilmi de büyülerden bir.
Büyü bozdurulduktan sonra tabii şimdi insan psikolojik bir varlık haliyle. Büyü bozdurulduktan sonra oluşan o soğukluktan dolayı kişiler hemen birbirini ısınmayabilir. Neden? Çünkü artık o ateş var diyelim. Hani sevgiyi bir ateş olarak düşünelim. Onun üstü bir buz tutmuş veya bir kararmış. O ateşin tekrar harlanması lazım. Alevlendirilmesi lazım. Şimdi bu uygulamayı yapmazsanız soğukluk girdiği için tamam artık bundan sonra yeni bir katman oluşmayacak ama artık soğukluk da oluşmuş. Direkt de ısınma olmayabiliyor. Veya bu çok uzun sürebiliyor. Bu durumda işte çevirgel uygulaması adı verilen, sevgiliyi geri döndürme uygulaması adı verilen uygulamalarda arkadaşlar dualara başvuracağız. Şimdi öncelikle tabii Biliyorsunuz insanın Allah-u Teala'ya en yakın olduğu yer secde halidir. Öncelikle hakkımızda hayırlı olanı vermesi için 2 rekat hacet namazı kılacağız. Allah'ım hakkımda hayırlı ise bu sevdiğimi geri bana dönder, geri bana getir, bana nasip eyle. Ama hakkımda hayırlısıysa veya hayırlısı ile geri bana dönder diye 2 rekat hacet namazımızı kılacağız arkadaşlar. Sünnete uygun bir şekilde yine niyetimizin gerçekleşmesi amacıyla sadaka vereceğiz. Sadakasız olmaz arkadaşlar. Yani siz sadaka vermeden, sadaka işlemini gerçekleştirmeden bu tür uygulamalara girmeniz sadece kalbi dua olmuş olur. Fiili dua olmadan, desteklenmeden fiili duayla o sonuçların elde edilmesi zor. Ben açık söyleyeyim. Şimdi tabii duamızı ettik. Müminin silahı dua. Namazımızı kıldık. Hacet duasını, hacet namazımızı kıldık. Allah-u Teala'ya yalvardık. Ondan sonra kendimiz ne yapacağız? Bu durumda mutlaka ve mutlaka yaptığımız duaların daha iyi bir şekilde cevap bulması amacıyla nefsimizde terbiye yapacağız arkadaşlar. Bizim nefsimiz ruhumuzla Allah arasına giren bir olgu maalesef. Nefsi terbiye etmeden ruhun o kalpten yaptığı duayı gerçekleştirmek zor. Bu dönemde belki nefsimizi terbiye etmek adına, nefsimizi düzeltmek adına güzel ahlaka olan bağlılığımızı arttıracağız. Yalan söylemeyeceğiz. Hani zaten yalan söylememiz gerek de özellikle dikkat edeceğiz. Yine Allah rızasına uygun şekilde, tabii ki bu uygulamalar bakın sadece Allah rızası için yapılabilir. Eğer siz sevgilim geri dönsün diye oruç tutarsanız bu şirktir, Allah muhafaza. Orucu Allah rızası için tutacaksınız. Sünnete uygun şekilde pazartesi, perşembe oruçları tutabilirsiniz. Eğer 3 aylardaysa tabii bu sayıyı arttırabilirsiniz. Yani orucun en uygun şeyi biliyorsunuz sünnete uygun şekilde. Tabii ki farz olan oruç tutulacak. Sünnete uygun şekilde gerçekleştirmesidir. Bu oruç sırasında aynı zamanda nefsimizde terbiye olduğu için yaptığımız dualar daha makbul olacaktır biiznillah. Şimdi tabii fiili duamızı yaptık, kalbi duamızı yaptık, nefsimizi de terbiye ettik. Ruhen de kanaatkar olacağız. Allah'ım biliyorum ki bu benim hakkımda hayırlıysa ben eşrefi mahluk olan insan olarak Senin rızana talip biri olarak ben bunun bilincindeyim ki bu benim hakkımda hayırlıysa sen bana vereceksin. Ve bu süreci benim gönlümün razı olacağı şekilde hızlandır Allah'ım diye bu ruh halinde bulunacağız. Ama hiçbir zaman ve hiçbir zaman haşa ve haşa ne olursa olsun bu benim olsun demeyeceğiz. Allah'ın rızasına uygun şekilde dua etmek zorundayız. Allah Teala duada ısrarcı olanları sever arkadaşlar. O yüzden duamızda ısrarcı ve irademizde güçlü olacağız. Biz istediğimiz şeyi elde etmek adına helal dairesi içerisinde bu niyette olursak Rabbim inşallah hakkımızda ya daha hayırlısını verecektir ya da istediğimizi bize verecektir. Her ikisi de bizim kabulümüzdür, razı olduğumuzdur. Bunun bilincinde olarak biz kulluğumuzun bilincinde olarak bu yaptığım, anlattığım, tabi bunun içinde eksikler var. Zamanla o konulara değiniriz inşallah. Anlattığım konulara riayet edilirse inşallah Rabbim kalbinizdekini, hatta kalbinizden daha güzelini sizlere verecektir. En güzeli ve en güzeli Rabbimin razı olduğu şeylere bizim gönlümüzün de razı olmasıdır. Rabbim cümlemizi öyle kullardan eylesin inşallah. Arkadaşlar defaatle tekrarlıyoruz. Bu anlattığımız bilgilerin daha çok kardeşimiz tarafından görülebilmesi, dinlenilebilmesi, faydalanılabilmesi açısından lütfen videolarımızı beğenerek, altına nokta dahi olsa yorum yaparak bu yaptığımız, anlattığımız şeylerin istifadesinin elde edilmesini arttırmaya çalışınız siz de. Biliyorsunuz hayra vesile olan yapan gibidir. Siz değerli kardeşlerimin de bu konuda bizlere destek olacağına inanıyorum. Cümleten Allah'a emanet olunuz. Bundan sonraki videolarımızdan da anında haberdar olup izleyebilmek için hatta zaman zaman YouTube'da canlı yayın yapmayı da düşünüyoruz. Kanalımıza abone olup zil sesine basarak bildirimleri aktif etmeyi de unutmayınız. Cümleten Rabbime emanet olunuz inşallah.